Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi sabahtan beri ya.
Abi sesleri duyuyoruz. Ses veriyor, kimse yok abi, kimse yok. Nasıl bir
Efendim Gazipaşa Mahallesi Şehit İlbey Caddesi bina çöktü efendim. Beyazıt Mahallesi'nde çok sayıda bina yıkık durumda efendim. 7208 merkez Şelale Kavşağı'nda da
Öncelikle ismim Ökkeş. Hatay Kırıkhan ilçesinde ikametgah görmekteyim. Bir depremzede olarak yani yaşadıklarımızı anlatamayız aslında da. Çok kötü bir şeydi. Biz evimizde yani nasıl çıktık, nasıl bir yere gittik falan, yani orası zaten bir perde gibi bir şeydi. 4 çocuk babası olarak tabii ki böyle yıkılan evlerdeki o yardım bekleyen insanların çığlıklarını, işte eli kopmuş, ayağı kopmuş çocuklar yani o kadar çoktu ki özellikle yani çıplak gözle gün ağardığı zaman daha çok meydana çıktı. Aracımda yakıt bitti, ısınma tabii ki şeyimiz gerek, petrol yok ki yakıt alalım. O arada Allah razı olsun bir iki petrolümüze gittik. 100 TL sadece sınırlı olarak bize yakıt verildi. Onunla kendimizi güvenli bir yere aldığımızı hissediyoruz ama güvenli bir yerde yoktu zaten o an için.
İsmim Murat, soyadım İşvaran. Adıyaman'da doğdum. Kendi mahallemde esnafım. Depreme gelince de deprem anı sabaha karşı ben uyuyordum. Uyandığımız zaman çok böyle dehşet verici sesler vardı. Yer sarsıntısı, ondan sonra 5-2 bir sallandık bayağı. Yani çok kötüydü. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Yaşlı bir annem var ve ablamla birlikte o sarsıntıda zar zor kendimizi çıkarabildik. Tabii dışarı çıktığımda hemen arabaya atladık. Ondan sonra toplanma alanlarına gittik. Yani bayağı böyle yolda giderken tabii sağlı sollu binalar falan yıkıldı. Yani enkazlar çok kötü durumdaydı.
Bir kütürtüyle uyandık. Sonra sarsıntı ilerledi, ilerledi. Bir iki dakika içerisinde elektrikler kesildi. Göz gözü görmez oldu. Ben direkt o karanlıkta çocukların odalarına falan gittim. Çocukları toparlamaya çalıştım, uyandırmaya çalıştım. O arada tabii deprem devam ediyordu.
Ondan sonra biz çocuklarla dışarı çıktık. Şu anda bulunduğumuz bu evin ön tarafına doğru geldik. Ondan sonra arka tarafta arabamız kalmıştı. Tekrar anahtar manahtar. Biz tabii üstümüze bir şey almamıştık. Geceliklerimiz de çıkmıştı. Daha sonra ben tekrar içeri girdim. Korkuyla anahtarımı aldım. Arabayı dışarı çıkarttık. Çocuklarla arabanın içine girdik. Yağmur karla karışık yağıyordu. Çok da soğuktu.
Ben Ömer, Malatyalıyım. 6 Şubat dediğimiz asrın felaketi. Yatakta yakalandık. Ama sallandığı zaman uyandık. Uyandıktan sonra işte sarsıntısı yükselmeye başladı. Hani kaçışımız yok dedik. Yani öleceğiz dedik. Sonra dışarı çıktık. Gün ağardı. Tabii o zaman hiç kimse ulaşamıyordu bize. Yani ulaşamıyordu derken hava yolu, karayolu hepsi kapalıydı.
Mehmet Ali Vali, aslen Adıyamanlıyım. Malatya'da esnafım, Malatya'da oturuyorum. Depremin ilk günleri evdeydik. Sabah namazda zaten namazda selam verdik. O şeyi yaşadık. Ondan sonra hepimiz dışarı kaçtık ailece. Aile apartmanı vardı. Dışarı kaçtık. Dışarıda o gece sabaha kadar dışarıda bekledik. Ondan sonra birinci, ikinci günü kendi imkanlarımızla çadırlar vardı. Kayısı çadırlarımız vardı evde. Onları kurduk. Onların altında işte ateş yaktık.
6 Şubat'ta bir büyük deprem atlattık. Gece uykuda yakalandık. Kalktığımızda ortalık bir toz buluttu, bir yağmur yağıyordu. Ne yapacağımızı şaşırdık. Herkeste bir bağırtı, bir çağırtı. Herkes kaçışıyor. Biz de kaçtık.
Ben Hasan Uzun, Kaleköy'ünden deprem anında biraz bir alaf gitti, biraz bir toz bulutu gitti. Kendi imkanlarımızla evden dışarı çıktık. Evden çıktıktan sonra yağmur yağıyordu. Arabası olanlar arabasında yaşadı. Arabası olmayanlar çadır şey yaptılar. Getirdik, kendi imkanımızla çadır kurduk.
6 Şubat depremi yaşamış insanlarız. Ben işten gelmiştim, 4-12 vardiyasından gelmiştim, işten gelmiştim. Evde oturdum, telefonla uğraşıyordum. Bir zaman sonra uykuya dalmaya başladım ve çok büyük bir sarsıntıyla geri uyandım. Eşim hamileydi. 1,5 ay önce doğum oldu. Çocuğum deprem günü oldu.
Kenara gelin, kenara! Buraya gelin! Bu tarafa gelin, bu tarafa, bu tarafa.
Depremi 6 Şubat sabahında AFAD'dan gelen mesaj ile öğrendim.
Ben sadece Hatay olarak biliyordum depremi. 4'ü 25 geçe bana haber geldiğinde direkt ekibe acil koduyla dernekte toplanmalarını istedim.
Genel merkezimizde toplandık ve saat 5'te yola çıkacak vaziyette hazırdık.
İHH ile beraber organize olduk. Yıkımın boyutunu anlamak için. Tabii yani iletişim ağları kesik, ulaşım problemi vardı ve daha ne olduğunu, ne kadar büyüklükte olduğunu henüz anlayabilmiş değildik.
Bizler gruplar halinde ayrılarak bölgelere intikal etmeye başladık.
Hatay'ın merkezinde ve Narlıca bölgesi gibi birkaç bölgede yaklaşık 50 kişilik bir ekibimizle arama kurtarma çalışmaları başlattık.
Yardımlaşma konularında beraber hareket ettiğimiz derneklerden olan Verdiğin Senindir Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Tuğrul Bey bölgeye intikal etti.
Ve işin enteresan tarafı, birileri enkaz altındayken o diğer dışarıdakilerin yine soğuk havadan, yağmurdan korumak için ya da onlara yemek, yiyecek temin etmek için bir uğraş içerisinde. Birileri enkaz altında çıkarmak, diğer sağ kalanları da onlar da bir şekilde hayatlarını devam ettirmek için bir uğraş içerisindeydi.
Bizler hem deprem sürecini yaşayan insanlarız hem de deprem sürecini yaşamakla beraber gelip bu insanlara, kendi halkımıza yardım eden insanlarız. Yani belki o zaman bazı insanlar şöyle zannediyordu, bilmediklerinden dolayı. Hani bunlar maaşlı elemanlar. Ya hayır, öyle değildi. Bizler de gönüllü olarak hiçbir para karşılığında, hiçbir maddiyat karşılığında olmadan biz insanlarımıza yardım etmeyi seviyoruz. Çünkü bize dinimiz bunu emrediyor. Yani dinimiz bize hiçbir din gözetmeksizin mazlum olan insana yardım etmemizi emrettiğinden dolayı bizler insanların dinlerine, ondan sonra bizim gibi görünüp görünmemelerine bakmıyoruz. Eğer mazlumsa, düşmüşse bizler onun elinden tutup kaldırmaya gayret gösteriyoruz.
Bu insanları gördüğümüz zaman o insanların bize böyle bir şefkatli davranmaları güzel bir insanlardı. Yani Allah razı olsun. Bu 3 ay, 5 ay, 6 ay sürdü. Yani gayet gönül rahatlığıyla falan derneğe gidiyorduk, suyumuzu alıyorduk. Falan derneğe gidiyorduk, yemek ihtiyacımız belli bir saat, sabah, öğlen, akşam ve bıkmadan yani insanların her gün ayrı bir çeşitle yemek çıkarttıklarından bir şahit olduk. Yani burada bu dernekler iyi ki var. İnsanlarda iyi ki bu vicdan devam ediyor. Hep Allah rızası için yapıldı. Biz bunu takdir ediyoruz. İyi ki varlar. Derneklerin hepsine isimlerini bilmiyorduk. Hep böyle isimsiz kahraman gibilerdi.
Birden sakallı abiler çıka geldi ve ilk defa yardımı onlar bize yetiştirdi sağ olsunlar. Allah onların eksikliğini vermesin gerçekten.
Bir iki gün böyle geçti. Üçüncü gün çarşıda esnaf arkadaşlarımızdan Ahmet abimiz var. Arada sırada sokaktan geçerken selamlaşırdık. Sakallı abimizdi. Sağ olsun Ahmet abi, şükrettim ki ben zamanında da buna hep selam vermişiz, kelam vermişiz. Ondan sonra Ahmet abimiz bizi aradı. Bana nerede olduğumu söyledi. Ben işte abi dedim bir toplanma alanındayız falan. O da dedi ki kardeşim sen konumunu belirle, sonra yanımıza geldi. Bizi aldı, götürdü. Bize çadır madır, yatak her şeyi ayarladı. Sonra tekrar Van'dan gelen birkaç tane sakallı arkadaş elektrikten anlıyorlardı. Onları bize verdiler. İstersen dediler bizim şu anda kurduğumuz bu teşkilatın yanında da kalabilirsin. İstersen çadırı nereye diyorsan oraya kuralım. Ben işte evin önünü tercih ettim. Çünkü ne bileyim evi yalnız bırakmak istemedim.
Biz kalacak yer arıyorduk. Sonra Ahmet abi geldi. Sonra Ahmet abi bize çadır verdi. Bize erzak dağıttı ve yanında sakallı abiler de vardı. Onların kim olduğunu adını bilmiyorum.
Hani nasıl diyeyim sana, gelenler ağzında Allah lafzı eksik olmayan insanlardı.
Biz onları gördük yani. Hani bu sakallar yok, cübbeliler nerede dediler. Biz sokakta hep onları gördük. Enkaz başında olsun, gıda yardımlarında olsun, tır tır yani hiç eksik olmadan.
Verdiğin dernek senin o geldi yetişti. Abiler geldi sağ olsun. İhtiyaçlarımızı sordu. Hemen getirdiler. Çadırımızı kurdular. Ne var ne noksanımız varsa getirdiler. Allah'ım hepsinden de razı olsun.
Bize yardım edilen, ilk Hatay'da yardım edilen Müslümanlar, yani sakallı Müslümanlar geldi. Geldi kapının önünde bir şeyler dağıttılar, gıda dağıttılar. Ondan sonra çadır biz dağıttılar. Biz 3-4 evde her birimize birer çadır verdiler. Mesela Malatya'nın merkezinde işte Orduzu'da, Hanım Çiftliği'de, burada kısım akrabalar vardı. Onlar da aynı bizim gibi söylediler. Onlara da o şekil yetişmişler. Yani kim olduğunu da bilmiyoruz ama.
Benim yanımdakini bir kardeşim rahmetlik oldu. Üçüncü katın dördüncü kat arasındaki bir benim yeğenim orada sıkışmış kalmış. Dört kat birbirini yapışmış yere düşmüş. Kurban olayım Allah'ım, o sakallı insanlar yetiştiler. Çıkarmaya çalıştılar. Sanki melekler gönderdiler onları. Nokta atışı yaptılar.
Sonra biz de derneğe katıldık. Biz de dernekle beraber yardımlara el uzatmaya başladık. Biz de yardım etmeye başladık. Sonra bütün derneklerin hepsi bir araya geldi toplu bir şekilde. Yani bütün köylerin hepsine, memlekette kaç tane Maraş'ın köyü varsa hepsine yardım gitmeye başladı. Hepsine ulaştılar. Allah razı olsun onların hepsinden.
Fatih isminde 13 yaşında bir delikanlıyı canlı olarak çıkarttık. Buranın adresi normalde İstanbul'dan gelinim mesaj attı. Baba burada canlı var diye. Binada ciddi bir çalışma yaptık. Hatta o arada jandarma arama kurtarma geldi. Makinalarla baktı. Binada işte herhangi bir canlı olmadığını bize söyledi. Fakat biz yine de binayı bırakmadık. Ciddi manada çalışma yaptık. Enkazda çalışma yaparken bir kadını fark ettim. Kepçeyi durdurdum. Kadını cenazesini aldıktan sonra orayı tamamen boşalttık. Kadınla birlikte oğlu da oradaymış. Oğlu da vefat etmiş. Onlar aldıktan sonra bir ses tıkırtı duyduk. Deniz diye personelimizden bir kardeşimiz ses duyduğunu söyledi. Hemen enkazın dibine girdik tekrar. Fatih ismindeki kardeşimiz betona taşla vurarak kendini duyurmaya çalıştı. Sesi kısılmıştı kardeşimizin. Orada hemen çalışmayı başlatıp bir tünel kazdık. Kirişin arkası tarafında kalmıştı. Kirişi kırdıktan sonra kardeşimize sağlık ekipleriyle beraber sağ salim ulaştık. Fatih kardeşimiz 2 gün kadar içeride kaldığını bize söyledi. Oysa 7 gün maalesef olmuştu. Tabii karanlık bir ortamda, dar bir mekanda zaman mefhumu olmadığından dolayı, ışık olayı olmadığından kardeş orada 2 gün kaldığını zannediyordu. Nasıl olduğunu böyle sürekli konuşturuyorduk. Paniklemesin, Rahatlasın diye. Bir de ciddi bir zaman geçmiş, 7 gün aç susuz bir şekilde. Annesi vefatından hemen önce evladım ben çok derin bir uykuya yatacağım, sakın korkma gelip seni alacaklar diye özellikle tembihlemiş. Fatih kardeşimiz de bu şeyle herhalde Rabbimin de yardımıyla hiçbir yaralanma, hiçbir kaygı olmadan sağ salim kardeşimizi aldık. Ablası ve eniştesi doktordu. Onlar da başında bekliyorlardı, enkazın başında. Kardeşimize ulaştığımız anda sağlık ekiplerini alarak direktmen enkazdan çıkarttık. Bu beni bayağı bir etkilemişti.
Yatsı namazını kılıyorum. Yatsı namazı kılarken bizim arkadaşlarımız çalışmış olduğumuz Antakya'da binada 15 tane enkazda çalışıyorduk. Bu enkazlardan bir tanesinde arkadaşlarımız geceden başladılar. Bir kız çocuğumuzun sesini duydular. Oraya doğru yukarıdan aşağıya bir tünel açtılar. Yavaş yavaş ilerleyip kız çocuğumuza ulaşmaya çalışıyorlardı. Arka tarafta yatsı namazı kılıyordum. O an bir artçı şok oldu. Yer ayağımın altından kaydı. Deprem oldu. Selam verdim. Direkt aklıma gelen, dedim arkadaşlar gitti. Yani enkazın içindeydiler. Çocuğa ulaşmaya çalışıyorlardı. Artçı şok da biraz şiddetliydi. O olunca dedim bizim arkadaşlar enkazın içinde kaldı diye direkt enkaza koştum. Kardeşlere seslendim. Allah'a hamdolsun, herhangi bir sorun yoktu. Çıkarttım onları. Dedim gelin çıkın diye. Daha sonra dedim girmeyin, bekleyin. Artçı şoklar biraz dursun. Ondan sonra şey yapalım. Yani o şeyi hiç unutmuyorum, sahneyi. Böyle anlatırken de aklıma geliyor. Biraz böyle kelimeler düğümleniyor. Kardeş şunu söyledi. Abi dedi müsaade et, ben gideyim. Kaç saattir dedi çocuğun sesini duyuyorum. Çocukla konuşuyorum. Geleceğiz, seni kurtaracağız, seni oradan alacağız diyorum. Ben eğer gitmezsem veya bir şey olursa ömür boyu bu vicdan azabını çekerim. Kendimi sorumlu hissederim. Müsaade et, ben dedi gideyim, alayım. Tabii benim o an krizi yönetmem lazım. Duygusal davranamıyorum bu durumlarda. Çünkü evet orada bir depremzede kardeşimiz var ama kanlı canlı ekiplerimiz karşımızda. Onların ailelerine, çocuklarına geriye döndüğümde başlarına bir şey gelse hesap verme duygusu var. Bu hassasiyeti de gözeterek koordine etmeye çalışıyorum. Daha sonra baktım kardeş gerçekten böyle gözleri doldu ve çok duygulandı. Daha sonra ben tevekkeltu Allah dedim, Bismillah gidin dedim. Öyle deyince kardeşler koştular. Allah alem sabah namazı civarıydı. Kız çocuğunu canlı canlı çıkardılar oradan. Yani o duygu tarif edilemez bir şeydi.
Kocaeli'ndeki birimlerimizden iş makinesi, dozerler getiren ekiplerimiz oldu. İş makinesi ve dozerlerle enkaza ertesi gün biz Kırıkhan'a geçtik. Kırıkhan'dan sonra ertesi gün Kırıkhan'da ve diğer yakın bölgelerde kazılara yardım ettik. Hatta bir fırında çalışan bir abi Allah'ın izniyle kurtardık. Fakat aynı binanın içerisinde yaklaşık 3-4 tane ceset maalesef çıkarmış olduk. Bir ekibimiz sahadaydı.
İhtiyaç sahipleri için erzak dağıtıyordu. Bir ekibimiz arama kurtarma çalışmalarında gayret gösteriyordu. Yani şöyle hayal edin, eviniz yıkılmış, dışarıda kalmışsınız, hava soğuk, Hatay gerçekten soğuktu o günlerde. İnanın bir battaniye bulmak, yani bütün paranızı, bütün servetinizi verirsiniz. Çünkü üşüyorsunuz, ne siz uyuyabiliyorsunuz, ne çocuklarınız uyuyabiliyor. Gerçekten çok kötü bir durum. Biz AFAD'la hemen iletişime geçip koordine olup yardım faaliyetlerinin bu şekilde ilerlemesi gerektiğini düşündük ve bunun için adımlar attık. Fakat AFAD gerçekten yoğundu. Yani haliyle çok büyük bir felaket altından kalkamadı ilk etapta. Sonradan tabii askerin, polisin de devreye girmesiyle işin yükü biraz daha hafiflemeye başladı. Fakat 2-3 gün boyunca gerçekten çok zor durumdaydık. Yani kendimiz de artık ihtiyaç sahibi durumuna düşmek üzereydik. Fakat görüyorduk yani yol kenarlarında çocuğuyla bir battaniye almış, kenarda bekleyen vatandaşlarımız ya bizleri derinden yaralıyordu.
Gider gitmez ekibimiz ikiye bölündü. Çünkü orada gördüğümüz kadarıyla arama kurtarma ihtiyacı kadar insanların yiyecek ve barınma ihtiyacı da acil bir durum arz ediyordu. Ekibimizin birini arama kurtarmaya yönlendirirken orada bir tekstil firmasının, ulusal bir tekstil firmasının bize sağladığı imkan sayesinde fabrikasını bize açtı. Teşekkür ederiz kendilerine. Allah razı olsun. Fabrikasının mutfağını kullanarak ilk günden itibaren 2000 kişilik civarında çorba üretimine başladık. Hem arama kurtarma ekiplerine hem de depremzede kardeşlere, vatandaşlara çorba dağıtımına başladık. Arama kurtarma çalışmaları sonlandıktan sonra AFAD'ın bize gösterdiği daha geniş bir alana lojistik bir üs kurduk. Tüm Türkiye'den gelen, hem bizim dernek başlarımızdan gelen hem de diğer STK'lardan bize ulaştırılan yardımları tek bir merkeze toplama imkanımız oldu. Yaklaşık 4 dönümlük 4000 metrekare bir alanda hem lojistik merkezi hem de bir aşevi kurduk. Bu aşevinde günlük 25.000 kişiye sıcak yemek çıkarttık. Ramazan ayına kadar sadece 3 öğün yemek çıkarttığımız mutfağımızda Ramazan ayında gece sahurluk ve her akşam da iftar yemeği olarak dağıtım yaptık.
Ama gördüğüm şöyle bir şey vardı. İlk yardımın enkazın altında can havliyle gelen, yani genelde toplumun sürekli eleştiriye maruz kaldığı, sürekli taarruza maruz kaldığı sakallılar dedikleri insanların orada ilk etapta insanların hizmetine can havliyle koşup kendi eşini, çocuğunu, ailesini evinde geri yalnız bırakaraktan orada günlerini geçirdi. Yeri geldi uykusuz kaldı. Yeri geldi yani çadırda yattık.
İnsanların hala akıl ve düşüncelerinde bazı şeylerin hala o insanların üzerinde yaşatmış olduğu psikolojik anlamdaki sıkıntıları da gördük. Çünkü kolay değil. Yani sabaha yakın uyanmak üzere kalkacağınız yataklarından enkazın içerisinden çıkarılmaya bu sefer çalışıyorsunuz. Çok zor bir durumdu. Netice itibariyle bizler de oraya ulaştık. Jeneratörlerimiz vardı. Bunları hemen kurduk. İşte hiltilerimiz, bazı kurtarma anlamındaki Ufak da olsa o insanlara bir nebze yakın olabileceğimiz şeyleri orada kullanmaya çalıştık. Çok şükür birkaç kişiyi de oradan kurtardık ve hemen hastanelere sevkini gerçekleştirmek için araçlarımızla yönlendirmeler yaptık. Bunun yanında orada bir koordinasyon merkezi kurmak için ivedi bir şekilde hemen işlemlere başladık. Koordinasyon merkezini orada kurarak daha sonra Ümmetin Sesi Derneği'nin diğer şubeleriyle irtibat kurarak orada bir görev dağılımını belirledik. Bu görev dağılımında arama kurtarma faaliyetlerine katılacak arkadaşlar aynı şekilde köylere ulaşılamayan, oradan kendilerinin ulaşılması zor olan insanlara gıda ve ihtiyaçlarına bir yanında yardımları ekiplerimiz araçlarıyla götürmeye başladılar ve çalışmalarımızı o şekilde yaptık. Ve diğer aşamada ta ki Ramazan bayramına kadar bizler Ramazan'ın da gelmesiyle beraber sahur, iftar gibi programlar, gıda kolisi, hijyen paketleriyle beraber insanlara yardımcı olmaya devam ettik.
Yaklaşık bir hafta 10 gün kadar sahada bizzat arama kurtarma çalışmalarına destek verdik. Ekibimizde ustasından işin eğitimini almış arkadaşlarımıza varıncaya kadar birçok alanda görevli arkadaşlarımız vardı. Hamdolsun oradan canlı kurtardığımız enkaz altından depremzedelerimiz oldu. Yaralılar oldu. Maalesef cenazeler de aynı şekilde oldu. Depremle alakalı şunları hissediyoruz. Yani gerek yardım faaliyetlerimizde, insani yardım faaliyetlerimizde, gerekse böyle arama kurtarma çalışmalarında hakikaten tarifi mümkün olmayan duyguları yaşıyorsunuz. Yani bir insana dokunmanın, bir insana yardım etmenin ne kadar kıymetli olduğunu çalışmaları yaparken bizzatihi hissediyorsunuz. Allah Teala biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de kim bir insanı haksız yere öldürürse sanki bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Devamında da kim de bir insanı ihya ederse, yani diriltirse bütün insanlığı diriltmiş gibi olur buyuruyor ya. Yani o depremzedelere böyle el uzatmak, insana yardım etmek, insana dokunmanın hakikaten çok kıymetli, çok bereketli bir amel olduğunu bizatihi sahada görmüş olduk. Deprem sonrasında da ta Ramazan bayramına varıncaya kadar gerek gıda dağıtımları, gıda yardımları, gerekse yemek şeklinde Yayladağ'da bir aşevi oluşturduk. Depremzedeler yoğunlaşmıştı o bölgede. Kendilerine Ramazan boyunca iftarlar verdik. Ramazan öncesinde yemekler ikram ettik. Gıda paketlerinin dağıtımında bulunduk.
Birinci önceliğimiz canlı olan vatandaşlarımıza ulaşmaktı. Bunların akabinde insanlarımızın kış ayıydı. Kışlık kıyafetler, gıda ihtiyaçları, yemek ihtiyaçları gibi ihtiyaçlar da hasıl olduğundan dolayı arama kurtarma ekiplerimiz bölgelerde çalışmalarını sürdürürken bizler de insani yardım alanında gıda dağıtımlarımızı, yemek dağıtımlarımızı, çadır kurulumları, kıyafet dağıtımları gibi çalışmalarımıza devam ettik. 6 Şubat depreminin başından itibaren 72 gün boyunca bölgede kaldık. Ramazan bayramına kadar bölgede aşevlerimiz her gün yemek dağıtımlarına devam ettiler. İftar yemekleri vermeye devam ettiler. Bu minvalde halen gene Hatay'da veya Adıyaman'da, diğer bölgelerde depremzede olan kardeşlerimizle görüşüyoruz. Zaman zaman ihtiyaçları olduğunda arıyorlar bizleri. Bizler elimizden geldiği kadar yine devam ediyoruz. Oradaki kardeşlerimize destek vermeye, yardımcı olmaya.
Malatya'ya gelir gelmez çalışmalarımızı başlattık. Burada bir camimizin avlusunu bize verdiler müftülük. Orada bir aşevi açtık. Buradaki insanlarımıza, halkımıza günlük 3 öğün yemek dağıtımında bulunduk. Gelen bazı çadır yardımları vardı. İhtiyaç sahiplerine çadırlarını ulaştırdık. Özellikle mesela yolun açık olmadığı, karların kapattığı bazı yerler vardı. Oralara ulaşmaya çalıştık. Bazı abilerimiz mesela arabayı köyün aşağısında bırakıp ta oraya kadar sırtlarında çadırlarla gidiyorlardı.
Mesela buraya İyiliğe Çağrı Derneği bizim buraya baktı ve buradaki depomuzu biz onlara açtık, öncülüğünü yaptık. Gelen yardımları hepsini buraya koyduk ve burada ihtiyaç olan insanlara bir şekilde dağıtıldı. Ve o yardımlar o kadar uzun sürdü ki belki şu an 5-6 ay öncesine kadar devam etti. Hani bu insanlar bize gereken bütün yardımları barınmasından tutun, battaniyesini, yiyeceğini, gıdasına, giyimine, kuşamına kadar bütün ihtiyaçları, yani buradaki depremzede olan mağdur insanların hepsinin ihtiyaçlarını gidermeye çalıştılar.
Yani bizim Hatay depreminden, Maraş depreminden, diğer bölgelerden ciddi bir ders çıkartıp bir an önce planları ortaya koymamız lazım. Haberleşme ağlarını, telsiz haberleşme sistemini çok aktif hale getirmemiz lazım. Çünkü GSM operatörlerinin çöktüğünü Hatay'da biz gördük. Bir sokak arkadaki arkadaşımıza ulaşamadık yani. Bunlar ciddi sıkıntılar. Normal arama kurtarma ekiplerinin, STK'ların yapacağı işler değil. Devletin GSM operatörleriyle bu noktadaki zafiyetleri gidermesi lazım. Bununla ilgili ciddi çalışmalar yapması lazım. Bütün yapıların, STK'ların da bununla ilgili arama kurtarma noktasına bütün bireylerini, çalışanlarını bilinçlendirmesi lazım. Bu arama kurtarma faaliyetleri önce kişinin kendisine, sonra bulunduğu yerdeki insanlara ve çevresindeki insanlara olayın vuku bulduğu anda ciddi faydası olur. Çok basit tekniklerle, çok basit bilgilerle kendinizi, ailenizi ve birçok insanı çok rahat bir şekilde kurtarabilirsiniz.
Yani ilk saatlerde müdahalenin çok kritik ve önemli olduğunu görmüştük. Çünkü o sıralarda yapılan çalışmalar ilerleyen saatlere göre daha kolay oluyor. İnsanlar yeni, henüz depremden çok fazla etkilenmemiş oluyor. Enkaz altındaki insanları çıkarmak daha kolay olabiliyor. Akreditasyonun önemli bir aşama olduğunu gördük. Bu anlamda sertifikaların, gerekli sertifikaların, eğitimlerin alınmasının çok kritik öneme sahip olduğunu, buna önem verilmesi gerektiğini fark ettik. Aynı zamanda Birbirini tanıyan STK'ların birbirleriyle iletişim halinde olmalarını, yardımlaşma halinde, istişare halinde olmalarının önemli olduğunu fark ettik. Mesela iletişim koptuğu oldu, iletişim sağlayamadık. Bu arada telsiz eğitiminin önemli olduğunu fark ettik.
Arama kurtarma ekiplerimiz kendi çabalarıyla ne kadar da yardımcı olsalar bu işi profesyonelliğe dökmemizin zaruretini bize gösterdi. Maraş depreminden döner dönmez yine AFAD'la koordine olarak İYAK adı altında arama kurtarma ekibimizi kurduk. 50 kişilik bir ekiple eğitimimizi almaya başladık. Şu anda tüm eğitimlerimiz bitmiş durumda. Sertifikasyon işlemlerimiz bürokratik olarak devam ediyor. Yine Maraş'tan sonra ikinci bir şubemiz olarak Konya'ya bir şube açtık. İstanbul'daki arama kurtarma ekibimizin sertifikasyonu bittikten sonra Kocaeli, Konya, Van gibi diğer şehirlerde de arama kurtarma ekipleri kurmayı planlıyoruz. Olası bir depremde ülkenin her tarafına en hızlı şekilde intikal edebilmek için ülkenin değişik yerlerinde bu ekiplere ihtiyaç olduğunu hissettik.
Kim olursa olsun toplumla hemhal olan, toplumla böyle birebir ilişkide olan kurumların bu arama kurtarma anlamında, ilk yardım anlamındaki afet farkındalık eğitimlerini almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü böyle bir imtihan yaşadık. Yarın da yaşayabiliriz. Çünkü deprem bölgesinde yaşıyoruz. Ne zaman ne olacağı belli olmaz. Bundan dolayı her an hazırlıklı olmamız lazım. Biz Allah'a hamdolsun şu an Türkiye'de 15 ilde 22 bölgede arama kurtarma gönüllülerimizle 1000 tane gönüllümüz AFAD eğitimlerini alıyorlar. İlk yardım eğitimleri, kentsel arama kurtarma eğitimleri, dağcılık eğitimleri gibi bu alanlarda gönüllülerimizi yetiştirmeye ve bu zor günlerde hazırlamaya çalışıyoruz. İnşallah bir daha böyle günler olmaz ama olur ise de hazır olmak ve o anda vatandaşlarımızın yanında olabilmek için İyiliğe Çağrı Derneği olarak yoğun bir çalışma içerisindeyiz.
Maşallah teyzeme, maşallah teyzeme.
Canım çok teşekkür ederim.
Rica ederiz teyze.
Böyle bir anımda bana yetiştiğin için.
Rica ederim teyzeciğim.
Allah razı olsun.
İstanbul'dan gel teyzeciğim.
Allah sizlerin başına getirmesin ya Rabbi.
Sizlerden de teyzeciğim, sizlerden de.
Çok çok teşekkür ederim canım benim.
Rica ederim teyzeciğim.
Allah gençliğinize bağışlasın.
Amin teyzeciğim, amin.
Yani